Evet arkadaşlar, hemşehriler arkadaşlar My Summer Car oynayacağız. Arkadaşlar ee, bildiğiniz üzere serimiz, serimize arkadaşlar bayağı bir ara vermiştik. Hani bayağı bayağıdır My Summer Car gelmiyordu. Arkadaşlar bugün My Summer Car çekeceğim. Akşam da daha demin P U B G çektim. Hadi su çekmeye çalıştım. Ama arkadaşlar ee, ee, sıkıntı da şu. Bugün bir yağmur yağıyor abi. Motorumuz burada. Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle yapacağız. Yat, uyuyacağız arkadaşlar. Böyle ışıkları ışıkları yakarsam daha iyi, daha iyi olur. Uyuyacağız, uyuyacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bir e, uyuyalım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir uyuyalım arkadaşlar. Daha iyi olur. Bu arada telefon çalıyor. Kalk kalk. Telefona bak.
Moro! Kuule, minä koitin suorittaa joka taloon, vaikka ei kukaan vastaa, perkele.
Hadi canım.
Pääsekö?
Hadi be. Arkadaşlar çok iyi iş çıktı. Ama bir de şu an araba olma, arabam şu an hazır olmadığı için maalesef e, bu işleri yapamıyoruz. O yüzden şöyle yapalım. Şunu şöyle indirelim arkadaşlar. Harika. Hop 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 hop, kapat şunu. Arkadaşlar bu arada yağmur yağıyor. Açıkçası. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar videoyu durdurup işte ben burada videoyu durduracağım ve o, o, oyunu kaydedip tekrar gireceğim arkadaşlar. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben videoyu, ben videoyu durdurayım. Hemen ee, devam edelim. Arkadaşlar tekrardan geldim ve e, gene yağmur yağıyor. Anlamadığım bu şekilde niye yağıyor da pek anlamadım. İnşallah İnşallah durur arkadaşlar. Bu da yağmur benim. Ne oluyor ya? Unutamıyorum ki beni mi takip ediyor? Arkadaşlar burada fena bir şekilde yağmur yağıyor. Farkındaysanız. Ee, bu yağmurda arabayı şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ee, motoru bağlamadan önce yani hani motordan bağlamadan önce arkadaşlar şey, şey yapmamız lazım. Ee, nasıl söyleyeyim? Lastikleri alacağız arkadaşlar. Yani bu bölümde arkadaşlar lastikleri almaya çalışacağız. Ne oluyor abi?
Fena fırtına var bugün. İnşallah duracak bugün yani. Evet. Abi tamam. Ya bir şey demedim. Bu arada bizim balyoz nerede? Balyoz? Ne oldu? Bizim balyoz ne oldu arkadaşlar? Biz balyozu ne yaptık? Hat bilen var mı? Arkadaşlar en son oynadığımızda biz balyozu ne yaptık? Balyozu. Evet. Ne yaptık abi? Balyoz kayıp. Balyoz nerede arkadaşlar? Şeyde mi? Sanırsam biz arkadaşlar traktöre bıraktık. Aa tamam, buradaymış. Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada fena bir şekilde yağmur yağıyor. O yüzden şöyle içeri girelim abi. Bu ne? Arkadaşlar yani bu nedir ya? Yağmur yağmaya başlamak ve bu yağmur nasıl dinecek bilmiyorum. Dindin mi abi? Çok güzel, sağ ol. Allah Allah. Arkadaşlar bu yağmurdur gidiyor, hadi bakalım. Arkadaşlar gidip sizlerle birlikte şu lastiklerimizi alacağız. Dilerseniz şöyle bir yola çıkalım. Hani inşallah çıkacağız yola. O da bu da sistemimiz baş e, baş gösterdi. Ne oluyor abi? Allah Allah. Yani var ya arkadaşlar, videoya başladık abi, yağmur yağdı. Bu ne ya? Acaba bugün çok mu şanssızız acaba, sorabilir miyim? Yani neyse. Bari video gelmedi zaten. Bu da araba şey orada mı ya? Aşağı mavi minibüsün gelmesi lazımdı ya. Doğru. Neyse. Acaba şöyle bir şey şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Biz bir kere mavi minibüs aldık herhalde. Acaba dışarıda mı diyecektim. Dışarıda sanki ama. Öyle böyle bir, evet. Ben yanılmışım. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz en iyisi traktöre binip hemen yola koyulalım. Yalnız kesebilirim videoda, bilemiyorum artık. Şöyle bir gidelim. Ondaki yerleri kırparım belki. Abi ne oluyor ya? Allah Allah.
Şöyle binelim arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle binelim hemen. Evet. Hemen şöyle yapıyoruz. Evet, şöyle bir gidelim. Yalnız bir dakika. Onun sesi çok fazla geliyor. Hemen şöyle kısacağım arkadaşlar. Aynen. Şöyle, şöyle gidelim arkadaşlar. Balyozumuz burada. Sıkıntımız yok. Aşağı lastikleri alıp geleceğiz hemen. Çok sürmez zaten biliyorsunuz. Lastikleri alıp arkadaşlar arabayı tamir edeceğiz. Hani lastikleri e, vidalayacağız ve motoru da bugün iş hayırlısıyla bağlayacağız. Evet, şöyle bir gidelim. Arkadaşlar şöyle bakalım da fatura falan gelmiş mi ya? Ben nasıl onu merak ediyorum. Fatura geldiyse var ya, yandık. Yandık. Ciddiyim yandık. Çalışmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Çalışsak da iyi olur arkadaşlar aslında. Bir e, iş iş şu anlık bir gelmedi. Onun işi var mıydı tam olarak hiç bilmiyorum ama arkadaşlar hemen bir saniye bekleyin, geliyorum. Hemen arkadaşlar dur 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 burada bir beklememizi. Evet arkadaşlar geldim. Evet, şimdi hemen e, lastikleri al, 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 alacağız arkadaşlar ve ne oluyor ya? Tamam tamam, güneş parlaması arkadaşlar. Sıkıntı yok. Güneş parlamasından oldu. Hakikaten. Gidelim arkadaşlar hemen. <clears throat> Bu arada arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar ee, diliyorum. <clears throat> Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar bu arada. Ee, oruç tutan vardır kesin. Arkadaşlar bu arada ben hasta olduğumdan dolayı arkadaşlar video çekemedim.
Hasta olduğumdan dolayı video çekemedim.
Hasta olduğum için arkadaşlar ee, maalesef ki nasip olmadı bana ama ee, inşallah arkadaşlar tutacağız. İnşallah diyelim. İnşallah arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar lastikleri almak, almak için şöyle bir gidelim. Evet. Zaten o kadar da uzun bir yol değil ama hmm, dur şöyle bir gidelim de. Olmadı keseriz arkadaşlar. Evet. Traktör biraz yavaş olduğu için arkadaşlar ben en iyisi ee, dur biraz daha ilerleyelim. Ben en iyisi burada keseyim.
Arkadaşlar ben en iyisi burada keseyim arkadaşlar. Ee, tamircinin orada açarız. Tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle, şöyle bir ilerleyelim. Tamirciye kadar arkadaşlar geldim. Ee, yolda yeşil arabada karşılaştım. Evet, bu, buradaki şuradaki ev arkadaşlar. Şu eve geleceğiz. Aynen. Hemen gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar hemen hızlıca. Evet geldik. Şimdi arkadaşlar geldik hemen. <clears throat> Şuradan şuradan girelim. Geldik arkadaşlar. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi. Ee, hemen şöyle yapalım. Evet. Şunu parç parçalamıyor muyuz ya? Alo. Ne oluyor ya? Hadi bakalım hadi. Arkadaşlar bu arada bu niye parçalanmıyor ya? Arkadaşlar. Baga mı girdi acaba? İyi de biz bunu parçalama nasıl gireceğiz ki içeri? Arkadaşlar şöyle bir parçalayalım bakalım. Heh. Ben de diyorum niye sökülmüyor kapılar? Baga mı girdi acaba? Dedim. Neyse. Şöyle bir bırakalım arkadaşlar böylece şurada. Ee, bu arada arkadaşlar hemen bir şey söyleyeyim. Evet arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Aynen. Buraya geldik. Burada önemli olan nokta arkadaşlar şöyle. Buradan buradan geçmeniz. Önemli nokta olan bu arkadaşlar. Buradan geçmemiz lazım. Araba yoksa siz çok fena taklaya getirir. O yüzden buradan geçmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar şöyle bir olay keşfettim ben.
Şu olay arkadaşlar bu camdan çıkabiliyorsunuz. Evet. Hani, hani aşağıdan arkadaşlar hiç uğraşmadan direkt arkadaşlar çıkabiliyorsunuz camdan. Ee, siz onu, size arkadaşlar onu şimdi ben size göstereceğim. Ee, lastikleri şöyle bir atalım önce. Alalım hepsini. Ee, bu arada şunların hepsini alalım arkadaşlar. Anlatayım. Şöyle bir alalım. Şunları arkadaşlar şuradan şöyle şöyle geçecek bir şekilde bırakalım. Aynen. Lastikler olmadan arkadaşlar araba yürümez biliyorsunuz. Arkadaşlar ee, arkadaşlar bana motor ayarını mutlaka yazın. Eğer bu arabada sıkıntı yaparsak, bir sıkıntı falan çıkarsa, çalışmazsa, bilmem ne olursa bu, bununla uğraşamayız arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, çok uğraşırız. Şimdi son lastik, evet. Şimdi şöyle şu yandan çıkabiliyorsunuz. Aynen, hakikaten öyle öyle bir olay var. Aynen. Camdan çıkma özelliğimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç hiç e, uğraşmadan geldik buraya. Bu da balyozumuz burada. Ee, şimdi şöyle kalsın. Şunları da getireyim. Ya da burada ne? Şöyle yapacağız. Evet, gel bakalım. Lastikleri de şöyle taşıyalım. İlk önce şuradan bir suyumuzu içelim arkadaşlar. Çok fena çok fena susadık çünkü. Ee, bunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım hemen. Evet, harika. Hoppa, bu arada arkadaşlar şöyle bir olayımızı yapalım hemen. Ölecek düzeye getirdi sanki bu arek. Şöyle yapalım. Oley! <laughs> Çıldırıyoruz arkadaşlar, çıldırıyoruz. Evet, çıldıran var mı? Aranızdan. Yoktur kesin de. İğrenç, iğrenç bir espriydi de. Şöyle e, hiç sallamadan. Hop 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 hop. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bir saniye bekleteceğim arkadaşlar sizi. Evet arkadaşlar, e, şöyle devam edelim. <clears throat> Suyumuzu içtikten sonra şimdi şöyle bir ihtiyacımızı şunları şöyle bir ihtiyacımızı duyduktan sonra da şunları abi şöyle yerleştirelim. Şunları arkadaşlar şöyle yerleştirsek yerleştirelim. Konuşamadım bu arada. Evet. Yerleştirelim arası yerleştirme arasında kaldım. Ee, bu bölümde zaten demiştik motoru bağlayacağız. Ve sonraki bölümde arkadaşlar elektrik tesisatını te, elektrik tesisatını çekeceğiz arabanın. Mutlaka bunu da yapmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar şöyle bir e, dönüşte de dönüşte arkadaşlar giderken eve bir, birkaç bir şey almamız gerekiyor. Birkaç bir şey ya. Çok tanıdık parçalar parça alacağız. Onun için de şüpheniz olmasın. Hadi ben şunu kapatayım. Tamirciden alacağız bu arada.
O da yanlışlıkla silecekleri açtım. Neden lan? Tamam, kapattık. Şöyle yapalım. Oturmadan şey açıyorum. Gel buraya. Arkadaşlar burada balyoz kafayı yedi. O yüzden tamam. <laughs> Gidelim arkadaşlar hemen. Evet, şimdi ise şöyle yapacağız. Doğru ilerleyeceğiz ama ondan önce tabi tabi gene şey ev, ev, ev varınca açacağım gene aynısı. Nasıl tekrar yapalım arkadaşlar. Bu arada şöyle yapacağım. Aynen. Şuna bak. Arkadaşlar geldik burası. Şimdi buradan e, parçalar alacağız. Anladığım kadarıyla arkadaşlar. Bu arkadaşlar işte görmediğiniz parça şu, bize arkadaşlar lazım olan birkaç tane, birkaç parça var. Onları alacağız sizlerle birlikte. O yüzden şöyle yapacağım. Yalnız şunu da kapatalım da. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çok fazla başımıza başımız başımızı ağrıtmasın. Başımız ağrıyacaktı. Abi ne haber? <laughs> Diyormuşuz. Evet, ne haber diyor hakikaten. Bu da bizim arkadaşlar traktörün hurda hali. Evet, dediğim gibi. Evet. Ve burada da G T parçalarımız var. Hemen şunları alalım. Şöyle direkt, direksiyon ve ee, nedir bu? Heh. Bunu da alalım arkadaşlar. Bunu biz motora bağlarız. Gayet de güzel olur. Bir bunlar da var. Bir de arkadaşlar şu bu tarafta varmış. Evet. Bir de bu tarafta var arkadaşlar. Bakın.
Hem bu hem de şurada. Görüyor musunuz? Yani arkadaşlar siz bunu siz bunları kesin e, bilmeyenleriniz vardır. Demişsiniz ki Allah Allah, onun, onun orada ne işi var falan. Allah Allah, o ne öyle falan. Kesin, kesin şu an diyorsunuzdur. Arkadaşlar ben de şaşırdım. Ee, ilk başta görünce bir baktım. Dedim bir böyle bir şey olamaz. Ee, dedim. Hakikaten dedim. Lock şey, arkadaşlar onlar uzun yaylarmış. Evet. Görünce görünce ben de şaşırdım arkadaşlar. Ee, hakikaten dedim böyle bir şey olamaz. Uzun yay ne abi? Yani arkadaşlar, yani şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar bu yorumlara bana bunu yazar mısınız? Bu e, lock e, yani uzun, kısacası uzun yaylar arkadaşlar ne işe yarıyor? Bunları bana yorumlara mutlaka yazın. Bunları bunlar benim ne işime yarıyor yani? Yani biz bunlarla ne yapıyoruz açıkçası? Ben onu merak ediyorum yani. Biz bunlarla ne yap e, ne yapıyor şey ne yapabiliyoruz? Bunu bana yorumlara yazarsınız, çok aydınlatmış olursunuz beni. Özellikle, özellikle beni yani aydınlatmış olursunuz. Ee, daha iyi olur. Çünkü ben bu yayların açıkçası ne işe yaradığını e, pek e, bil, bil, pek bilmiyorum. Diğer yayı biz nereye fırlattık? Ha. Aslında küçük yayı görmüyorum tabii ki. Bir de uzun diyor. Abi gözükmüyor bildiğin yaylar. Neyse. Sanırsam bunlar arkadaşlar şeyde kullanmalık. Arabada. Yani satsımanı sanırsam arkasına bağlıyoruz değil mi? Ha diğer ha normal yayla değiştirip bunu. Anladım, anladım. Arkayı yükseltiyoruz o zaman arkadaşlar. Bize bir upgrade. Tamam. Beyler sökülebiliyorsak sökelim onları. Aşağı da burada hemen kesiyoruz ve evde açıyoruz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar geldim eve ve e, işte panelin bağlayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi. E, aşağı ben gelir gelmez direkt arkadaşlar şu direksiyonda bağladım. E, şunu bir de şunu şöyle bir sıkalım. Şunu şöyle bağlamış da olalım arkadaşlar. Şunlar kaç numaraydı açıkçası pek bilmiyorum. on numaraymış. Şöyle sıkalım. Evet. Lastikleri de arkadaşlar hazırladım. Lastikleri de bağlayacağız. Motoru da takacağız. Ama ondan önce şöyle bir şey var. Şunu da, şunu da bağlayacağız, bağlayacağız arkadaşlar. Sanırsam bu e, altı numara olması gerekiyor. Öyle öyle bir durumu da olabilir. Evet. Şöyle sıkalım hepsini.
Tamam. Harika. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar lastikleri bağlayabiliriz. Ee, yalnız nerede abi o şey? Biz nereye koyduk onu ya? Heh. Bunu arıyordum arkadaşlar. Evet, sonunda da buldum. İlk önce arkadaşlar şöyle lastikleri, şöyle arkadaşlar lastikler bir başlayalım. Lastikler arkadaşlar başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar şöyle yapalım. Evet arkadaşlar şöyle şöyle. Oba. Şunu da sanırsam şöyle bir şey yapacağız. Anladığım kadarıyla. Sanırsam bu sökülmüyor abi. Bunları arkadaşlar sonra bir şekilde nasıl bağlıyorsak bağlayacağız. Evet. Şimdi şurayı indireceğim. Evet. Lastiklerimiz yerine oturmuştur. Şimdi sağ tarafa oturtacağız, oturtacağız, oturtacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Diğer tarafı da kaldı. Şu arka tarafı sanırsam boşluğa denk geliyor. Tamam, şöyle kaldırsak yeter arkadaşlar. Evet. Evet. Mesela diğer tarafı da hiç kaldırmadan takalım. Hadi biz işimizi arkadaşlar e, düzgün yapalım, kaldıralım daha iyi olur. Şöyle getireceğim. Kaldırıp yaparsak daha iyi olur arkadaşlar. Bunu da iki saat kaldırmıyor. Bu kadar yeter. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları biz vidalarını bağlayalım hemen. Ee, iki dakikada şunları halletmiş oluruz. Hemen şöyle.
Hemen şöyle bağlayalım. iki dakikada halledelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Motora bağladıktan sonra arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Bunu söyleyeyim baştan. Ee, hemen diğer tarafa koşalım. Diğer taraf, diğer taraf. Bağla, bağla, bağla. Evet, hızlı hızlı bağlayalım ki arkadaşlar sorun olmasın bizim için. Pardon, yanlış, yanlışlıkla çıkarıyorduk da az daha. Tamam. Bunu hallettik arkadaşlar. Okey. Şimdi araba hala kalkık şekilde duruyor mu? E, indirsene abi. Bırak gözünü seveyim. Hadi sen şöyle yaylan bakayım. Bizim daha iyi bir işimiz var. Yalnız arkadaşlar şöyle bir şey yapalım diyeceğim. Neyse. Zaten nasıl yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Ben kalkayım bu arada. Şöyle bir indir, indirelim arkadaşlar. Ee, bakalım. Bakalım oturacak mı oturmayacak mı ona bir bak bakmış oluruz sizlerle birlikte. Ee, şöyle yapalım. İşte inşallah el freni, el freni bağlamıştık sanırsam diye hatırlıyorum. Ama da ben eski kayıtlardan bakarım. Hop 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 hop. Evet, denk geldi arkadaşlar, harikayız. Ee, kaç numarayla sıkılıyor? Şöyle hemen hemen bakalım. Şununla mı acaba? Aynen. Ta kendisi. Aynen. Hop, motorumuzu taktık arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Motorumuzu bağladık. Evet. İnşallah bu araba bugün aşağı bu arada de, debriyajında biliyorsunuz sıkıntı oluşuyor arabanın. Hani hani şu şişe gibi olan debriyaj var ya. Ha. Onda onu arkadaşlar ayarını bana yaz, e, YouTube onu arkadaşlar bana ayarını e, eğer ayarını arkadaşlar bana yazarsanız çok iyi olur.
Tamam, bunları hallettik. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu şundan bir sökelim abi. <laughs> Motorumuzu oturttuk arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Evet. Motoru da taktık. Sök abicim şunu, sök sök. Sök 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 aman ha. Evet, yine güzel bir türküyle serimize devam ediyoruz mübarek. Neyse. Hop hoppa niş. Evet, şöyle bir kaldıralım arkadaşlar şunu. Neyse, yaylan kardeş, hadi yaylan yaylan hadi. Hadi yaylan sen. Hadi. Ya yaylan. Alo. Neyse. Arkadaşlar harika. Aracımızın motorunu da bağladık. İsterseniz şöyle neyse. Arkadaşlar dilerseniz arkadaşlar videomuzu arkadaşlar arkadaşlar <clears throat> konuşamadım. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu arkadaşlar burada noktalayalım. Ee, güzel bir e, şey olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şunun ekran görüntüsünü alayım. Hemen. Evet. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dilerseniz arkadaşlar videomuzu bu... Arkadaşlar konuşamadım. <clears throat> Arkadaşlar dilerseniz videomuzu arkadaşlar burada noktalayalım. Güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşlar videomuz arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.